Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte TAS 22-25 sezondayız ve rakibim gördüğünüz gibi Bereket Sigorta Ümraniye Spor. Spor ne lan spor.
Teams lining up. We're underway here.
Türkçe unuttum ben.
Let's hope for an exciting game of football today.
Bak şimdi buraya pas atacak. Hatırlarsanız ki önceki videoda öyle olmuştu.
Some quality players on the pitch, so relax and enjoy.
Bu arada 30.
Taylor passed out wide there.
bölümümüze geldik yani. Çok güzel.
Great tackle.
It's wet, moving quickly across the surface, and that could make things interesting. Superb challenge. Oh, he did really well there. Striker's ball. Good interception. Great tackle.
And it's with the star player.
Buradan bir deneme atışı.
Good effort.
Yakında diyemem ama çok uzakta da değil. Yani orta bir yerden gitti. Orası güzel olurdu. Zor ya adamlar. Gol atamıyoruz.
Advantage there. Well intercepted. Good save.
Ne yapıyorsun? Ha, ne yapıyorsun? Al o topu.
That's it. Well passed in there.
Alın o topu. Hayır yeme. Oh oh rahatladım vallahi ya.
Forced the offside.
Offside dedi ya, içimin yağları ayırdı ya. Ha, ölümden döndük.
Defender there to get back on the ball.
O, sen gel o kadar takım yani gel. Bereket Spor'a yenil.
Now this could be costly.
Bereket Spor, Sigorta Ümraniye Spor.
Half time now. Let's hope for some goals.
Yine Türkçe unutan ben. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türkçe unutuyoruz. <laughs>
Off we go here. Managers have had a chance to have a word with their players, and it's still anyone's game. And he's back in possession. Taylor.
Son topa hep ben koşuyorum. Bir kişi daha koşmuyor doğru düzgün ya.
And he's back in possession.
Forvetten geldim defansa ya. Lan ne yapıyorsun?
Manager pleased with his star player's performance today.
Arkandayım ben. Bana atsana. Adam tutun lan.
Oh, great tackle.
İlla ben alacağım adamdan topu. Adam da benden alacak.
Looking for the striker.
Sonra ortaya atacak. Orta bomboş olacak.
That's well wide.
Dışarı çıkacak.
And that's out for a goal kick.
Sonra kaleci başlatacak. Ben topu isteyeceğim böyle.
Many playing game today.
Kaleci bana mı atacak? Orası belli değil. Düzgün atamayacak. Ben alacağım topu ama.
And it's with the star player.
Lan ne oluyor? Sen ne yaptın?
Well time
Ananı avradını ya.
And now for the
Te nereye taşı kullandırmaya götürüyor bize. Bak senin için yakınlaştım bu kadar. Ya İbne misin?
And it's with the star player.
Abu Bakar mısın? Kimsin? Şu an göremedim ama seni.
Great tackle.
Bayağı ibnesin. Bana gelen topu aldığına göre.
Lovely passing here. An advantage there.
Pablo.
Not hang on to there.
Lan ne var ya? Ne var hocam? Bak caz yapma.
Looking for it to try and hang on here.
Lan manyağım ne Neyse arkadaşlar, şimdi bu bölümde geçecek çünkü. Hadi maç bitmiyor bir türlü ama. Heh, bitti.
Chances, but it
Öbür maça geçip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Barcelona ile yapıyorum. Zorlu bir rakip. Kesin yenmem gerekiyor. Çünkü Paris Sparta Moskova'yı yenerse benim de Barcelona yenmem gerekiyor. Yoksa her türlü küme düşeceğim. Ay, Avrupa Ligi'ne düşeceğim. Korner olsun bari ya. Direkten sek, kaleciden sekseydi bari. Kaleci niye ellemiyor lan topa? Katkı yapman. Lan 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 lan. Lan ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yaptın sen? Eskimiş denen ya. Lan gol yemeyin. Aha yandık. Paris'e bakalım, inşallah yenmiyordur. Yoksa bittik biz. Maç istatistikleri, hafta sonuçları. O Paris'ten gol yemeyecektik ya. Avrupa Ligi'ne düşeceğiz kesin. Ama Paris'ten gol yemeyecektik arkadaş. Bir dakika arkadaşlar. Yemeyecektik. Çok kötü oldu yememiz. Lan ne oluyor? Ya. Adamlar çok iyi oynuyor ya. Berabere kalsam da bir şey değişmeyecek. Kesin yenmem gerekiyor. Yani iki golü zar zor atacağım zaten. Atamayacağım hatta büyük ihtimalle. İki gol atmam gerekiyor ama. Ya ananı ya. Korner hadi inşallah atarız. İnşallah atarız. Hadi be. Hadi ya. Bir daha korner. Hadi bunu atarız inşallah. Hadi. Gol! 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 Halil Dervişoğlu. Gol! 1-1! 1-1! 1-1! Gol! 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 Ananı. Paris her türlü yenecek. Bakın şimdi arkadaşlar. Eğer yenersek 11 puanla Paris'in önüne geçeceğiz. Berabere kalırsak böyle bir puan durumumuz olacak. Sparta Moskova zaten, Sparta Moskova mu ne işte hatırlamıyorum. O zaten her maçı yenilmiş arkadaşlar. Paris'e de yenileceği belliydi. Adam var mı orada? Varmış. İyi. Aha. Alma topu hemen. Barcelona zaten her türlü yükseldi. Eğer Sparta Moskov Barcelona'yı, Spartak Moskov muydu? İsmini unuttum. Barcelona'ya yenseydi o zaman işte Barcelona'da küme düşme şansı vardı. Ay. İkinci olurdu en fazla herhalde.
Ya ya keşke pas verseydim. Anam, dakika çok hızlı geçiyor. Yandık. Yandım hatta, siz niye yanasınız? Bu kariyerde Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak yok mu be? Ulan faul mü ver lan? Faul mü ver lan? Lan faul mü ver artık ya? Neyse vermesen de olur mu? Acaba olmazmış. Ya alın topu ya. Alın topu. Alın topu. Ya hayır ya. Hayır ya. Hayır. Olamaz. Oha. Six. Oha. Hayır. Oha. Çok mutluyum şu an. Nasıl oldu bu? 2-0'dan 2-2 yapmışlar. Hayatımı kurtardın Spartak Moskova. Hayatımı kurtardın. Ananı avradını ya. Nasıl yapmışlar? Arkadaşlar Avrupa Ligi'nde değiliz. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Çok mutluyum şu an. <laughs> Sevinçten ağlayabilirim ama ağlamayacağım. Oo. Arkadaşlar çok güzel ya. Avrupa Ligi'ne gittim diyecekken 84'te ve 87'de atarak hayatımı kurtaran Spartak Moskova. Bu takım güzel ya, güzel. Çok mutlu oldum. Neyse arkadaşlar, video buraya kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bir dakika, size şimdi haftanın sonuçlarını göstermeyeceğim. Şeye bakacağım. Neyse, öbür bizim Süper Lig'de öbür takımlara bakalım. Burada bizim takımlar yok mu ya? Vardır da 4 tane. Ha, gördüğünüz gibi Medipol Başakşehir düşmüş. Trabzonspor düşmüş. Medipol Başakşehir Avrupa Birliği'nde. Galatasaray Avrupa Birliği'nde. Ay, Avrupa Birliği ne alaka? Şampiyonlar Ligi değil, Avrupa. Neyse boş yere. Boş yere. Şimdi ben gelecekteki rakibime bakacağım da. Görüşmek üzere.